Kadın sünneti konusunda fetva verdiler ve kadın sünneti hani çok şükür bizim ülkemizde böyle bir şey yok. Yani en azından ben duymadım ama e, yanı başımızda en son okuduğum e, on dört milyon kadından bahsediliyordu sünnetli diye.
Bakın, bakın Kur'an'da bu yok. Bu Kur'an'ın Kur'an'ın gelmesinden önce de birçok yerde, Afrika'da birçok yerde böyle bir gelenek vardı.
Bu nereden çıkıyor?
Kur'an'ın inmesinden sonra da bu bir İslami gelenek gibi sokuşturuldu. İşte dediği gibi hadislerde, Ebu Davud'da da bir hadis olarak karşımıza çıkıyor. Fakat işin ilginci bizde bunu yapanlar kadını daha çok güzelleştireceğini veyahut da onun zevk almasını arttıracağı gibi bir şey düşünmüşler. Hani bunu yapalım da kadının zevkini yok edelim dememişler.
Kadın hayatının sonuna kadar sağlık sorunları yaşıyor ve cinsel hayatını buldunuz zaten.
İşte yani kadını ve Kur'an'ın hiçbir yerinde böyle bir sünnet olmak diye bir ifade yok. Ve işte bugünkü bütün tıp otoriteleri de bunun kadının ne kadar zarar vereceğini de söylüyorlar. Bu da bir uydurmadır, şeydir. Kur'an'da da tek bir yerde böyle bir ifade yoktur yani.
Peki
Ama bu işte literatüre giderseniz var yani, Davud'a giderseniz Ebu Davud'da geçiyor rivayet.
hmm.
Ben diyorum ki şimdi hocamı, beni, bazı bu şekilde arkadaşları, ben diyorum ki Müslümanlar en başta bu geleneğin içinde peygamberimize iftira olan şeyleri eleştirmek zorunda. Siz zaten eleştirmezseniz ateistler, misyonerler, şunlar bunlar, İslam düşmanlarının hepsi bunları eleştiriyor. Siz bunları eleştirmeyip de sahiplendiğiniz müddetçe ben bunları kabul ediyorum diyorsunuz. Ve bunları kabul etmeyi sanki bir takva zannediyor bazıları daha çok. Yani peygamber iftira olarak atılmış olan şeyleri kabul etmek daha üst bir İslam anlayışı gibi gören bir zihniyet var. Oysa gerçek anlamda bence peygamberin getirdiği mesajın, ki o Kur'an'dadır, ortaya çıkması için başta bu uydurmaların oluşturduğu o sisi etrafından dağıtmanız lazım. İşte dediğim gibi Ebu Davud'da geçiyor. Ben Kütüb-i Sitte'de her geçen hadisi kabul ederim, kayıtsız şartsız dileyen varsa Türkiye'den buyursunlar, onlar da kadınları sünnet ettirmeye götürsünler. Gazali'de de geçiyor İhya'da, ki ben bir felsefeci olarak Gazali'nin dünyanın gelmiş geçmiş teaffütteki Gazali'nin en iyi felsefecilerden biri olduğunu düşünüyorum. Ama İhya'ya gelirseniz birçok bu şekilde zayıf hadisi, kadınlar aleyhine olan hadisi de kullanmış bir kişidir Gazali.
Ne diyor? Kadını orada şey mi diyor?
İşte Ebu Davud'da geçen o hadisi daha sonra Gazali'de de tekrar ediyor.
Kadını sünnet ediniz mi diyor?
Yani bir de bunun kadına iyi gelir, güzelleştirir, zevk almasını arttırır şekilde sunmuşlar. Böyle bir şey var ama Kur'an'da tek bir ifade böyle bir şey yok. Ee, onu da söyleyelim. Yani İslam'da böyle bir şey yok.